Anadolu Efes nasıl bir performans ortaya koyacak? Önümüzden de Moerman, Dunston ve Larkin geçiyor bu arada. Onlar da yine forma giymeyecek. Diğer isimleri Anadolu Efes'in hava atışı yapıldı. Mücadelede ilk hücum Fethiye Belediyespor'dan geliyordu ama Erdem topu kaybetti. Bu arada Doğuş Balbay boş turnikeyi bitiremedi. Doğuş Balbay, Chris Singleton sağında, o Buğrahan'a indirdi. Buğrahan'ın turnikesi başarılı. İlk sayılar Buğrahan Tuncer'den geliyor.
Çok iyi bitirdi gerçekten.
Evet, Shane Larkin de zira aynı şekilde Sertaç'la beraber Efes'in üç oyuncusu da milli takımda iyi bir iki maç sayısıyla beraber Erdem Abu yine üçlük denedi.
Evet.
İsabeti buldu Malik Abu. Darian Atkins'ten sonra o da bir dış şut denedi. İsabeti. Tolga Geçim Pleiss'ın perdesinden çıktı. İkili oyun Tibor Pleiss kaçırdı ama öncesinde bir faul var. Pleiss da bir sakatlık döneminden geçti. Hakan Köseoğlu
Evet, atlık dönemi oldu. Şu anda bir sağ dizinde e, hem e, Türkiye Ligi'nde hem de Euroleague'de artık sezonun son
Buğrahan karşısında Erdem üç sayılık atışı başarılı. Fethiye Belediyespor. Elgin Cook savunuyor Tolga'yı. Tolga indirdi Pleiss'a. Tibor Pleiss sağ eliyle bıraktı. İsabeti buldu Pleiss. Üst üste basketler. Alman oyuncudan dört sayı Tibor Pleiss. Abu Erdem'i buldu. Erdem üç saniyesi kaldı. Robert Johnson. üç sayılık atışı Robert Johnson'ın isabetli. Lokman Hekim Fethiye Belediyespor bir aylık bir isim. Lokman Hekim Fethiye Belediyespor'da ama önemli katkı verdi. Malik Abu! Nefis bir asist Elgin Cook'tan. Malik Abu da smacı yapıyor. Abu'nun smacı. Öne geçti Lokman Hekim Fethiye Belediyespor ama Buğrahan Tuncer eşitliği bu.
çok gerçekten e, benim de beraber oynamış olduğum bir oyuncu. Genç oyuncuyu tabii Ali Petkim de sorumlu kalmayı
Oo, bu arada Darian Atkins Tolga Geçim'i blokladı. Lokman Hekim Fethiye Belediyespor'da iki. Malik Abu Pleiss karşısındaydı. Abu orta mesafede isabeti buluyor. Malik Abu üzerinden başladılar mücadeleyi. on dört on üç. Buğrahan Tuncer aynı yerden bir tane daha deniyor. Aynı yerden bir tane daha atıyor. Tepeden bir üçlük daha Buğrahan'dan. Blok makinesi gibi başladı maç Atkins. Erdem potaya gitti. Erdem Singleton'ın üstünden turnikeyi yapıyor. Erdem İlter. Darian Atkins. Üst üste bloklar.
maç çok hızlı.
Bu arada Buğrahan o da turnikeyi bıraktı. on sayı. Maça yetişmek çok zor. Robert Johnson döndü geri Darian Atkins. üç sayılık atışı Atkins'in isabetli. Uzunlar menzili geniş tutuyor. Lokman basit bir top kaybı yaptı. Chris Singleton. Buğrahan Tuncer. Bomboş kaldı Buğrahan. Bir üçlük daha gönderdi. Buğrahan Tuncer.
Dakikada on üç sayı Buğrahan Tuncer'de. <laughs>
Robert Johnson, Robert Johnson, Emir Gökalp'in pasını o da değerlendirdi. Sırtında Abu yardıma gitti. üç saniye kaldı. Terse pas. Tolga önünü boşalttı. Hücumun son saniyesinde üç sayılık basket Tolga Geçim'den.
Bir. Abu devrildi. Abu'ya indirdi, Malik Abu'su maçladı. Emir Gökalp solla tutup tamamladı.
Çembere alev pası gibi, evet.
Tolga Geçim. Bir üçlük daha Tolga Geçim'den. O da ısınıyor. Han Tuncer'den Emir Gökalp'e. Tolga indirdi. Chris Singleton çift el smaç. otuz yirmi iki. Herkes atıyor bugün.
Maçı görmüşler. Şu ana kadar öyle devam ediyor.
Abu topu kaybetti. Yine açık alan, hızlı hücum. Buğrahan Tuncer bir üçlük daha. Buğrahan Tuncer hızlı hücum.
Gerçekten yetenekli ve değerli bir oyuncu. Anadolu Efes'e ve Türk basketboluna katabileceği çok fazlaca pozitif işler var. Hücum oynuyorlar. Tibor Pleiss'ı biraz daha devreye ve forma sokmak istiyorlar ki
Pleiss. Atkins'in üstünden basketi bu. Atkins. Yiğitcan'ın üstünden. Darren Atkins kaçırdı. Hücum reboundu. Elgin Cook basketi buldu. Elgin Cook. O da çok iyi başlayamamıştı maçı açıkçası. Bu pozisyonu bitirdi. Yiğitcan Saybir de uzun mesafeli pasın hemen karşılığını veriyor. Bir de teşekkür. Darren Atkins perimetrede kaldı. Atkins iki sayılık atışı başarılı. Darren Atkins özellikle şut üzerine Canan Musa. Atkins'i açık alanda karşısına aldı. Potaya gitti, bitirdi Canan Musa. O da ilk sayılarını yaptı. Emir Gökalp geri döndü. Erdem önünü boşalttı. Orta mesafesi isabetli değil. Hücum reboundu pota altında Elgin Cook. Bir reverse pota altında. Sonra çift el Canan Musa. Yiğitcan Saybir boş kaldı. üç sayılık atışı Yiğitcan'ın isabetli. üç sayılık basket. Hızlı hücum. Elgin Cook. Yiğitcan'ın üstüne gitti. Elgin Cook bitiremedi. Kendi reboundunu aldı. Kendi topunu tamamladı. Elgin Cook basketi yaptı.
çok önemlidir. Anadolu Efes genelde e, main oyuncular, ana oyuncularını zaten çok fazlaca kullanıyor. Bugün rotasyona girdiği için bunu görmek istedi. Olsun e, çok zor ve yorucu bir fikstürde oyuncuları dinlendirmek de gerekiyor. Bugün de gören iki taraf var. Şu ana kadar da öyle devam ediyor aynı şekilde.
Erten Gazi'nin sayısına Robert Johnson cevap veriyor. Blok çıkışında Canan Musa beş saniye var. Potaya gitti Canan Musa. Hanya'nın tepesine vurdu topu. İsabeti buldu. Faulü de yaptırdı. Canan
Biraz kuvvetsiz kalıyor son bitirişlerde. Hakemden faul beklemişti. Sonunda faul e, ilk dört şansını bile zorlayacaktır.
Erdem bu arada Abu'ya indirdi.
Oo.
Malik Abu maçtaki üçüncü smacını yaptı. Abu fotoğraf vermeye devam ediyor.
Hem de net fotoğraflar.
Canan Musa yetişemedi. Şimdi üçlüyü gönderdi Canan Musa. Savunmada yetişemedi ama hücumda yetişiyor Canan Musa. sekiz sayı.
Fark yirmiye çıktı. Caner.
Blok.
Caner'e blok geldi Canan Musa'dan. Son pozisyonu bitiremedi Caner Ercan. Erten Gazi, Canan Musa. Elgin Cook karşısına aldı. Yiğitcan Saybir. üç sayılık atışı başarılı Yiğitcan'ın. Fark açılmaya devam ediyor. Pleiss'ın perdesini kullanmadı. Pleiss tepede kaldı. Bir pas fake'i şimdi indirdi Yiğitcan Saybir'e. Yiğitcan Saybir isabeti buldu. Savunmadaki Robert Johnson. Robert Johnson isabeti buldu. Robert Johnson bugün Lokman Hekim Fethiye Belediyespor formasıyla Erten kaçırdı. Pleiss hücum reboundunu aldı. Tolga. Tolga potaya gitti. Tolga geçim basket faul. Tolga bir de serbest atış kullanacak. Bu maçta Anadolu Efes'in
Liginde kullanıyor yerli oyuncuların Anadolu Efes. Yabancı oyuncuları zaten Euroleague'de.
Abu'ya indirdi. Abu Tarık karşısında. Malik Abu. Tarık blok yaptı Abu'ya.
Oo.
Top yine Abu'da kaldı. Abu bitiremedi ama tamamlayan Elgin Cook. Smaçladı Elsa. Yine atak etti potaya. Sol turnike başarılı Canan Musa'dan. Penetrelerle basketler bulmaya devam ediyor. Canan Musa da çift taneye çıktı. on sayı. on saniye var İlk yarının sona ermesine.
Buğrahan dışında şu anda Anadolu Efes çok genç oyuncular hepsi.
Johnson bitirdi pozisyonu. Robert Johnson ilk yarının da son sayısı oluyor bu. Anadolu Efes devreye Lokman Hekim Fethiye Belediyespor karşısında altmış altı kırk önde gidiyor. İlk yarıda tam altmış altı sayı buldu Anadolu Efes. Maçın ikinci yarısında yeniden birlikte olacağız.
Basketbol takımı. Yani umuyorum ki onlar da daha iyi seviyelerde olacaktır son maçlar. Bu maç gerçek
İkinci yarıdaki ilk sayıları Elgin Cook'un güzel smacıyla geldi. Thibaut Pleiss de orta mesafeden karşılığı veriyor. Kafa Abu dışarı döndü. Robert Johnson üç sayılık atışı başarılı. Robert Johnson da on dört sayıya ulaşıyor. Üst üste iki Euroleague maçından sonra Lokman Hekim Fethiye Belediyespor'u haftaya pazar Empera Halı Gaziantep Basketbolu konuk edecek.
oynadı. Umuyorum ki Trabzonspor gibi takımlarımız Anadolu'da çoğalır ve basketbolu sevdirme kısmını başarabilirler.
Üçüncü bloğunu yaptı. Bloklarına devam ediyor. Elgin Cook indirdi. Abu çift el smacı yaptı. Elgin Cook bizi durdurmazsa bu sezon tarih yazma işini bitireceğiz demişti ve o Barcelona maçından sonra da
Evet. Şu, hani o maçta nasıl durdurulabileceğini onların e, hücum ofensinin başlangıcından itibaren bize
karşısında Yiğitcan Saybir içeri adımladı. Doğuş Balbay'ı buldu. Doğuş Balbay üç sayılık atışı başarılı Doğuş Balbay'ın.
Doğuş da
Kaçırmıştı. Robert Johnson Atkins'e indirdi. Darren Atkins. Yiğitcan karşısında el üstünden bir atış isabetli Darren Atkins'ten.
Abu indirdi Johnson'a.
Zor olanı yaptı. <laughs>
Evet, yani çok klas bir asiste dönüşebilir. Sezonun geride kalan bölümünü son artık sekiz haftaya girdik. Nasıl değiştirir? Lokman Hekim Fethiye Belediye
Spor'da. Yani düzenler, evet, yeni gelen bir oyuncuya düzeninizi anlatmak, set düzeni olsun, savunma düzeni olsun, hücum düzeni olsun oldu ama çok fazla sirkülasyon olduğu zaman e, oyuncular da artık şaşırıyorlar, koçlar da şaşırıyorlar. Bu yüzden de kolay olmuyor gerçekten. O
yirmi sekiz sayıya çıkardı Anadolu Efes. Sertaç Şanlı ayağı çizgide, fark otuza çıktı. seksen beş elli beş.
bastılar üçüncü çeyrekte. Çok iyi pas.
Mustafa indirdi Mustafa Baştürk. Smaç Malik Abu'dan geliyor. Malik Abu'nun smaç resitali devam ediyor bir taraftan da. on beş sayıya ulaştı Malik Abu. seksen beş elli yedi. Çeyreğin son topu Canan Musa'da. üç sayılık atışı isabeti değil Canan Musa'nın. Fırat Söz kendi yarı sahasından fırlattı. Üçüncü çeyrek sona eriyor. Anadolu Efes'in seksen beş elli yedilik üstünlüğü var. Anadolu Efes hücumda. Buğrahan Tuncer. Buğrahan potaya gitti. Sağ elle bıraktı Buğrahan Tuncer. Atmaya Elgin Cook. Elgin Cook potaya gitti, bitirdi pozisyonu. Canan Musa'yı geçip beş saniye var hücum süresinin sonuna. Buğrahan Caner'in üstünden atışında isabeti buldu. Son çeyreğe de iyi başladı Buğrahan Tuncer. dört Milli oyuncu. Milli takımın İsveç ve Hırvatistan maçlarında da iyi performans. Atkins devrildi. Erdem kendisi kullanmayı tercih etti. İsabetli değil. Canan Musa savunma reboundunu aldı. Çok da güzel bir pas gönderdi. Buğrahan da turnikeyi bıraktı. Buğrahan Tuncer. Darin Atkins. Atkins Pleiss'ın üstünden hemen isabeti buldu. Tarık kendisi deniyor Tarık. İsabeti buldu. Tarık ayağı çizgide. O Robert Johnson. Erten faul yapmadı. Robert Johnson üç sayılık basketi yolluyor.
Şutları yüksek.
Tibor Pleiss. Onun imza atışlarından bir tanesi bu. Dribbling üstü sağ elle. dörde bir geldi Lokman Hekim Fethiye Belediyespor. Bir alley-oop daha. Emir Gökalp'in asistinde Darin Atkins pozisyonu tamamlıyor. Emir yine ilk yarıda olduğu gibi girer girmez bir asist yaptı. Emir Gökalp hızlı hücumda Lokman Hekim Fethiye Belediyespor. Robert Johnson üç sayılık atışı isabetli. Robert Johnson. Atkins, Johnson sağ forvette topu istedi, aldı şimdi. Hiç adım almadan üç sayılık atışında isabeti buldu, ısındı iyice. Robert Johnson dokuz sayı. Çeyrekte sayıları genelde Robert Johnson'dan geliyor. Tibor Pleiss iki sayılık atışı başarılı. Tibor Pleiss sevdiği noktalardan bir tanesi perimetreye gir. Etkili bir performans. Tibor Pleiss'tan Darin Atkins isabeti buldu dışarıdan. Darin Atkins o da şut geride bırakacak. Bunu da belirtelim.
Bu arada Thibaut pleiss isabeti bu. Basketbol Süper Ligi'nde de kendi adına kariyer rekorunu kırmış oldu Buğrahan. Şimdi Atkins dışarı çıkardı. Johnson üç sayılık atışı isabetli. Robert Johnson da rahat şutlar buldukça. Son top Anadolu Efes'te Erten Gazi. Ters tarafa Tolga Geçim sol köşeden üç sayılık atışı başarılı değil. Atkins'te kalıyor top. Atkins de son topu oynamıyor. Mücadele sona eriyor. Anadolu Efes, Lokman Hekim Fethiye Belediyespor'u yüz bir seksen beş mağlup ediyor. yirmi ikinci haftada yirmi ikinci galibiyetini alıyor. Lokman Hekim Fethiye Belediyespor ise beş galibiyette kaldı. Son yedi maçında altıncı kez mağlup oldu. Hemen sana döneyim Hakan Köseoğlu, nasıl bir değerlendirme yaparsın son bölümde maçla ilgili?
Her iki takım da zaten e, maç sırasında konuştuk. Biraz daha antrenman e, maçı havasında oynadılar. E, yumuşak geçen bir maçtı. Anadolu Efes biraz e, üçüncü ve dördüncü çeyrekte vitesi düşürdü. E, bütün oyuncularını kullanmış oldu. Sadece iki oyuncuyu kullanmamış oldu. E, Lokman